Oluyor Ayhan?
Ne?
Öyle bana uzak oluyor.
Dur ayarlarım şimdi. Selamun aleyküm abilerim, ablarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi annem anneme yardım ediyorum. Kolay gelsin annecik.
Sağ ol paşam. Sol yanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Biz Ayhan'la iş peşindeyik.
Ben de annemin.
Şu kaşığı getirir abi.
Onu çek kenara çekiver telefonu.
Ben annemin sağ yani. Ana.
Daha yeni iş kazası yaptık. Annemin ayağına, ayağına su döküldü, sıcak su.
Olsun, bir şey olmaz o kadar da.
<laughs> Vallahi inadıma gülmek istemiyorum da.
<laughs> Annen gibi ziyana gülüyorsun sen.
He.
Ayhan sen solak çekiyorsun, öyle çekilmez.
Sağa çekeceğim.
Ha? Tamam şimdi oldu. Dur bakayım bir dur, şeyin ağzı, ağzı kararmış.
O <laughs> durduğundan olmuş o.
Niye öyle olmuş? Tavuklara atalım.
Durdu ya, ondan olmuştur.
He he tamam.
Çek bakalım.
Şuraya koyayım, tavuklara atalım.
Uzak mı oluyor dedin?
Yo sen şey, nasıl şey diyorsan öyle yap.
Sen uzak bana uzak oluyor.
Sana göre iyi mi öyle?
Tamam, benim, benim için sıkıntı yok.
Tamam dur.
Dur. At.
Oğlum solak yapıyorsun sen bugün.
Anne <laughs> nasıl öyle mi yapın?
Bilmiyorum ki sana değişik çeviriyorsun.
Ha.
Ben çeviririm misin?
Bak. Yavrum şey ver.
Bak abi.
<laughs> İki tane yapıyorum işte. Ha.
Ama elin yakışmıyor.
Anne ben çevirim o bastırsana mı?
Şunu çek şöyle.
Çakırıpmış.
Sofrayı çek üstüne.
Ben tutuyorum buradan.
Ha?
Bana burada siyahlar şeyler düşmüş.
Düşsün.
Aa işte burada da var. Aa orada burada. Hep var anne burada.
Bayağıdır kullanmıyorduk ya makineyi.
Hmm, onun kararmış.
Sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Biz Ayhan'ımın aslında e, bu patates bloğunu kapı kilitledin gibi bu.
Evet.
Ha.
İyi baban gelir şimdi. Biz patates döktük balkona. Sıcak suyunu döktük. Bak hele Ayhan nişasta çıkıyor.
Nişasta ne?
Sıcak suya koyunca.
Niye anne?
Patateste nişasta çok ya.
Ha.
Aa.
İbrahim de su getirdi. Sıcak suyu döktük, soğuk suyu soğuttuk.
Döktüm
Bu ikinci patatesimizi
Soğuk mu anne?
İşin yoksa sen de şöyle geç, sen de soy.
haşlamamız. Yo yo ellemesin.
Niye anne?
Sen git şeyini ezberle, öğretmen mesaj çekmiş, şey ödevini ezberlesin diye.
Ben ezberledim ki İbrahim yazan gibi.
Hadi söyle bakalım.
Başına yine başladım unuttum.
İyi, öğretmen sana yarın oku İbrahim deyince başına neyle başlıyor unuttun mu diyeceğim.
Zorla ve hi hile ile zapt ettiler bütün bütün şimdiden sonraki unuttum.
Annemle <laughs> konuştum arkadaşlar. Annem diyor ki hinca elma soydu bitirdi dedim diyor. Onlar iki ağaç koymuş pişmiş. Benimki tımsıdı dışarıda.
Sen rüzgardan ısıtmadı ki rüzgar onu.
Keşke kumesin arka tarafına yapsaydın. Takipçimin biri yazmış da. Elmas keşke arka tarafa koysaydın diye.
Zorla ve hile ile zapt edilmiş
Bak hele nada su döktük yine kaynattı suyu.
zapt edilmiş bütün
İçinde suyu.
Ayağını acıtıyor mu?
Hmm.
Canım annem.
Bütün karın zam
Dengesi tuttuğumuzdan oldu. Bir de çok doldurduk suyu.
Bir de öyle az neyim akmadı ki, çok aktı.
Hmm, curruk dedi hani şişmeden akar gibi. Sülahi soğuk mu abi?
He, bakayım ben.
Kar gibi patateste.
Soğuk. Abi soğuk.
Su, yanındaki bardağı da getir.
Bardak yok ki burada.
Tamam onu da götür. Bir de bardak getir.
Takipçilerimiz olsa bize yardım eder. Beraber soysak, Dilek teyzen olsa,
Anne, şu suyu şuraya dökeyim mi?
Yo yo dökme dökme.
Selma teyzen, ı-ı, şey, zaten o da ılık.
Üstünü doldur.
Soğuk zaten de.
Soğuk değil olsa götür. Bardak da getir.
Leyla, Leyla annen, Leyla Şardan annen olsa onlar hep bana yardım eder de yok, uzaktalar. Leyla annem de diyor yazık, kendi annem. Gelsek de soysak diye. Ama Hasan herhalde böyle şey demiş. Canlı yayındaymış. Babamla da gelmedi herhalde. Babam akşamlar hiç, bir de o arabayı sürmüyor herhalde babam. Vallahi bu patates böyle beni acayip sinir etti bak. Daha hala pişmemiş Ayhan. Camız eti kesildi bugün. Camız eti giz pişermiş arkadaşlar. Yemek neyim giz pişti mi bizim burada öyle diller. Camız eti kesildi diller. <laughs> Aç Ayhan.
Açım mı?
Hı. Alo. Vallahi patates soyuyor. Siz nasılsınız? <laughs> Siz araya. Bir şey olmaz.
Hepinize selamünaleyküm dostlar. Ben de yeni geldim. Unu aldım geldim ben de.
Kaç ben baboş.
Yılmaz'a yardım etmeye çalışacağım.
Hayır abi.
Baboş kaç ben şöyle.
Soyabilirsem.
Abi.
Dur ben de şöyle geçeyim,
Abi yapıyorum ki.
Dur abi yapayım.
görünmem herhalde.
Abi ben yapıyorum ki mi?
Videomuzu biraz duraklattırdık arkadaşlar.
Yok.
Hollanda'daki dayımın oğlu Atilla Kılıç'a kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.
Yapayım. Allah.
Döküyorum buraya.
Herkese selam olsun. Herkese.
Eşi Fidan Kılıç'a, çocuklarına, bizi izleyen tüm takipçilerimize de selam olsun. Onunla sohbet ettik, biraz konuştuk. Aradı, halımızı, hatırımızı sordu. Allah razı olsun. Oraya atma hayatım.
O kadarını da Ayhan yapsın canım.
Yok canım, oradan alamaz ki, sen bana ver.
O alıp atacak. Ben nasıl çekerken alıyordum. Hem alıp hem atıyordum.
Serkan sen ustasın, o acemi.
Bir şey olmaz.
Sen de gelime gelim yarışma yine.
Sen
O, o, o da benim kadar oldu. Kollarına bak hele ahtapot gibi aynı.
Aa.
Uzatacak alacak. Yan oturacak, öyle düz değil.
Anne ben yapıyordum geçtiydim
Demin yanı düpedüz oturdu.
İpuç var ya ondan.
ben.
Ben gördüm. Serkan bu beni öldürdü böyle bu paket. Olan yakacağı yadırgağı yaktırdı.
Atma hadi biz ikimiz yapıyor.
Niye pişmiş şeydi kaynamadı?
Ne bileyim rüzgardan hiç vurmamış altına. Keşke yerini değiştirseydik ocağımızın.
Ah.
Aralarını iyi yap.
Çek.
Ben yapamam.
Ne var ki?
Sıcak
Yapamam değil mi?
Bastır.
elim yakıyor.
Bırak şu yapamam lafını.
Ya.
Şuna soğuk su dökseniz az.
Yanında var anne.
Dökülmez ki o zaman da onu da şey der.
Soy, soyulmaz mı?
Soyulur da onu da soğutuyor.
Tencere mi sıcak?
Bardak nereye koydun abi?
E orada.
Getir hele.
Tencerede sıcak değil.
Baba bir bardağı ver hadi.
Babam uğraşamaz herhalde.
Babamın, babamın ne? Babanın elleri ama şey oldu oğlum.
Annen ne ördü iyi mi?
İyi. Annem de üşütmüş. Belini üşütmüş.
Al dök şunu işte.
Ayağına kuluş girmiş.
Tutuştu yer.
Mesela.
Benimki bazen tutuşuyor ya biri.
Hadi.
Sıkışıyor. Soğuktan kuluş kuluş.
Hmm.
Hmm.
Aa, büyük geldi.
İnne vurunaydı.
Abi.
Vurdular.
İyi yapmışlar.
Bas.
Daha her ben varmasam
Bunu aldın mı?
Aldım.
Kaç aldın?
siz arayıp nefsi gitmez dedi.
Un iki yüz seksen lira.
He, ben söyledim izleyicilerimize de.
Aa,
En ucuzu orada da.
Ma.
Aba.
Ma.
üç yüz elli lira daha ucuzlusu.
Demek Serkan o baklava onların elinde beş yüz milyon.
Sıcak lan. Sıra mı?
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar öyleyse.
Hadi. Siz bak siz çok şeysiniz ya siz.
Ekmek herhalde on milyon olur yani.
Biz hemen yapıyoruz zaten. Hadi bas bas.
Ayhan'a ekmek deyince arabada ekmek vardı. Ekmek de aldıydım sabah. Sabahına sen gidiyorsun Ayhan, biz de kahvaltıya oturuyor. Sen olsam elektrikliyle giden hemen alın gelin.
<laughs> Sen gidiyorsun biz de kahvaltıya oturuyoruz diyorsun ya sen.
Niye gülüyorsunuz ya?
Ben batırıyorum
Bir soğuk.
Serkan, Ayhan da dedi ki hep yalan diye.
buraları bu iş.
Ayhan yedi buçukta gidiyor ya.
Dur gel bana gene.
Tamam o gittikten sonra ben hemen sabahına o gidince kahvaltıya oturmuyor bak.
İşte o gidince anlıyor o da.
Kaçta kalkarsak.
He.
Ben ne, ne güzel bak hiç batırmadan yaptırayım ben.
Hey İbrahim'im.
Ah.
Başından ağrı hep batırdı buraları kaşığına.
Sen batırdın bak.
Dur bakayım dur. Çekil. Kalk oradan.
Sen kaç abi sen kaç.
Oğlum.
Kalk oradan kalk. Sen çevir ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Çekil.
Çoğu iyi soyuluyor, çoğu soyulmuyor.
Abi çekil şu tarafa kaç.
Serkan o patatesin cinsinden mi ki?
Kaç abi.
Bence onlara iyi
Ne yapacaksın sen?
Mesela
kaynamamış.
Çekil.
hı, ama o da aynı tencerede kaynadı o da.
Bilmiyorum vallahi.
Bence o
Cinsini cinsini.
Çekil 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 çekil.
patatesten, he, cinsinden de. Ayrı patates.
Ben çeviriyorum. Ya bırak.
Şu büyükten pişmez pişmese bak hele bir.
Öyle iyi işte bırak sen bırak.
Kimi
Ya ben çevireceğim.
Abim bırak.
haşlamalık o zaman, kimi kızartmalık.
He, başka tarladan da topladık ya biz.
Çevir hadi.
Gözümü yakma bana bak.
Şşş. Ne oluyor yine?
Yanıma geldi.
Yanına mı geldi?
Arkadaşlar ben koca daireye iki çocuğumu sığdıramadım.
Ne oluyor la?
Ya sen şey yapıyorsun abi, ben ne yapıyorum?
Işık bir mutfağa çıktı mı bunlar hemen aynı mıhlandız gibi birbirine giriyor.
İbrahim ödevi yaptın mı?
He.
He.
Bunun zaten olmaz.
Ödevi yap diyecektin değil mi?
Sormaya gerek yok. Ayhan'a.
Kolumu çekebilir misin?
Onun ödevi hiç olmaz. Olmaz. Karnede hep zayıf gelir. Benim oğlum çalışkan.
Ezemedin mi?
Hadi la.
Hiç gerek duymuyor yani.
İzliyorum abi, ben hiçbir şey yapamam, yapmıyorum ki. Ben çeviriyorum. Sen abi gidiyor gidiyor ya.
Bırak la şunu bırak.
Ayhan öyle ezme, dikine ez kaşığı bak. Hiç o kaşığı da çatalı kırdın gibi oldu kıracağım.
<laughs>
Kırarım ben.
Böyle Ayhan tatlı yiyordu plastik saplı çatalla, çatal orada kaldı. Bana der ki ben kırsam der, sen kırsan nazar çıktı dendir.
Top gibi.
Babam kırsa der bunu buraya kim koydu derdi.
He.
Ben kırınca da kızarsınız diyor. Şeyden izlemiş herhalde işte çatal.
Neyi kırmış?
Sakarlı.
Ha sakar dersiniz ben kırsam diyor. Şeyde izlemiş.
İbrahim sen ne ördün ya?
İyi.
Okul nasıl geçti?
İyi.
Bir türkü söyle de dinleyelim o zaman.
Abim söylesin.
Sen Antep'ten ötedir ne türkü söylerdin evvel.
<laughs> O ev verirdi.
Vallahi söyle de bir dinleyelim İbrahim.
Abim dedi onu ben demezdim.
E sen de söylerdin ya.
Aa, bilmiyorum. Abi dizimi çekmedi.
Hadi söyle de bir dinleyelim.
İbrahim emekli oldu İbruş.
Hadi.
Hadi bakalım koş.
Benim işim çok kolay vallahi, ben şey yapıyorum sadece.
Su soğuyup gelirler.
Hmm.
Böyle soğuk olsa soyamam ki. Kabuğunu çekiyor soğudu mu. Kendi etine çekiyor geri.
Kendi dolduruyor zaten.
Hmm.
Ben kendime oğlum.
Vallahi sizin köylü çöreği çok şeyli ya.
Şunu tut hele masayı. Masa şey gidiyor.
Zahmetli ya. Bu neymiş öyle. Yarım çuval patates. beş kilo yağ. Bir koli yumurta.
Beş kiloya katmayacağım ya, pahalandı.
iki yüz elli gram şey.
Ko koklat, koklatacağım.
Sırası.
iki yüz elli gram ne onun adı? Kuncu. Çörek otu.
iki yüz elli gram mı? Bir kilo de.
İşte iki yüz elli şeyden olsa bir, bir yarım kilo olur.
Abi gelmiyor.
Bir çuval da un. <laughs> Vallahi.
Tavşan. Bu ne lan, bütün kaldı.
Çay koyalım da içelim mi?
Yemek yemediniz mi?
Yedik.
Ne yediniz?
Allah ne verdiyse.
Ben acım vallahi.
Ben çayın yanına şey yerim, patates kavurması.
Aa, sana dereotlu poğaça yaptım.
Vallahi. İyi bilirsin.
Patates kavurmasını da zabana ye.
Yıkıldı şey.
İnci mi yiyeceğim?
Olabilir.
Yapayım canım. İstediğim patates kavurması olsun.
Poğaça yaptıysan.
Şuna bak hele, aynı çocuk gibi.
Benim gibiymiş ha.
<laughs>
Aa abim gibi.
Serkan biz bir yazın patates topluyor. O sene herhal patatesler hastalanmış, almamışlar böyle eğri büğrü. Yüksel babamla sen de gittiydin hatta.
Ben getirdim abi de kız.
<laughs> Çocuk gibiydi aynı ayak. Ayağı benziyor, ahtapota benziyor, kolları çıkmış gibi.
O ne lan? Anne pıt dedi buradan bir şey.
Ee,
Şuradan.
Egzoz patlayacak.
Hep sana soktum.
Al.
Ben de
Kolum gitti. Çarptı abi lan.
biz iki gün yoruluyor arkadaşlar Gülpınar çöreğine. Zahmetli ama yapıp geldikten sonra ileyenleri evimize koyduktan sonra iki ailem gidiyor bize.
Vallahi hiç tavsiye de etmem bunu yapmayı. Çok zahmetli bu.
Üstünü bastır hele.
Fırında sıcak sıcak yediğin dünya malı yani.
Abi gelmiyor, şu üstünü bastır hele.
Hem mesarifli hem mas. <laughs> Zahmet.
<laughs> Ne örüyorsun Leyla kaynana gibi mesarifli
Vallahi mesarifli
Bura.
Şu, şuraya bastır abi.
abi. En iyi bizim köyün bazlaması.
Gelmez bak.
Hamur,
Un, un, su.
Şuradaki şey gelmez bak hele.
şey un, su, tuz, bir de maya. O iş tamam. Yumurta istemez, <laughs> yağ istemez.
Serkan biz buna katmasak bile o zaman da orada şey mi olur ki, sert mi olur ki?
Yani.
Şuraya bastır hele abi.
Yani diyorum da aşk koyular ama katmıyormuş.
Şuraya bastır hele.
Siz de katma, az katın.
Iz katacağım işte ben de. Yağı ız katacağım bu sefer.
Bir de hep şey bu kilo malzemesi, patates, un, yağ.
Yazın zayıflar inşallah.
Aldım.
Neyse.
İnşallah ben de zayıflarım.
Tövbe.
yirmi yedi kilo.
Bahçede zayıflama mı?
Ne olacak? Her gün bahçede mi oturacaksın?
Ne öğreteyim ya?
Bir erken iki üç gün on zoru var. Ondan sonra
Ana.
Çapası, suyu, toplaması, ondan sonra o topladıklarımı geri kavanozlara yapması, kurutması, onlar hep
bir çapasında iki sefer. Elmas ne örüyorsun bunu
Onlar kolay.
emek.
sabahına başlıyorsun. Her gün o işimi göreceksin sanki.
İyi.
He, bayağı da.
Ha.
Babam soydu nasıl güzel olur. Annem de.
Baban mı puan aldı?
Baban soyamıyor.
Babam on puan. Annem yüz puan.
Var kurban olayım sana.
Hmm, vay.
İkiniz de yüz puan.
Üçkağıtçı vay. Beni sattın mı?
Yo. Babam elli
Aya sen ne örüyorsun orada?
Kaşığına basıyor ipsin.
Sen bırak o kendi yapar.
doksan puan
Sen şuraya gel.
Oraya geldim mi dağıtırım onu.
İpuç yapamaz ki o zaman.
Niye yapamıyormuş?
yaparım.
Döküyor etrafı.
Yapar oğlum benim.
Bak buraları batırmış hep.
Ayhan orada oturdu güzel hala. Hiç gitmiyor.
Filme bakıyor anca. Televizyonda bakıyorum.
Olsun.
Bir, ben, bir ben gönderirim onu.
Gel sen de sonra da çabukça bitsin şurada ortadan kaldıralım.
Hadi hadi sen bir karşımda.
Gel Ayhan'ım, gel aslan.
<laughs>
Anne.
Gel annem, gel benim kızım.
Hadi hadi.
Sen niye formanı çıkarmıyorsun oğlum okuldan gelince? Ben diye diye bıktım, siz bir çıkarmamaya bıkmadınız yavrum.
Ben çıkarttım.
Nam nam.
Nam nam diyor.
Soydum ben de geldim hiç canım istemiyor.
Anne şu küçük de benim gibiymiş aynı.
Hadi ya çalmayayım.
Dur hele ipuşum dur.
Benim.
Dur dur.
Oldu.
Paket şey diyecek.
Taşıyacak mı?
He.
Orada bir tane bana bir sen anne abi.
Ay yandım.
Al sana patates köftesi.
Hmm.
Nasıl yuttum İbrahim canım istemiyor.
Daha pişmemiş bak hele.
Baktın mı da Serkan verirken?
Hmm.
İpuşa.
Evet.
<laughs>
Bunu kabuğuna nasıl ne olur? Yani
Ayhan o süper fikirlerini kendine sakla oğlum. Tamam mı?
niye merak ettim soruyorum.
Ne olur da bir şey olmaz.
Kara kara olur. Neyse bir şey olmaz. Niye demişsin?
Öldürecek değil de sonuçta bir şey olmaz yani.
Yo da şey Serkan çörekten hem kaçtı mı içinde aynı başka bir şey gibi gözüküyor. Affedersin sırçan şeysi gibi gözüküyor.
Allah bir şey olmaz sen gitsin.
Oraydı ne?
İbrahim'im de büyümüş de gayrı bize destek oluyormuş anam.
Siz beni küçük zannediyorsunuz yani.
Vay oğlanlarım vay.
Yani. Sen İbrahim'i küçük mü zannediyorsun ama?
Arada bir kıklı bebek gibi ağlasan da
Sen de beni şey yapıyorsun yanına.
büyümüşsün gayrı sen.
Erkek adam, erkek.
Ben büyüğüm.
Evimin reisi İbrahim'im.
Erkek oğlum.
Bunu bastım alabilirim. Bak sıkıştırıverdim araya anne, araya. Şuraya geçti, şuradan çıktı dedi. Bak aşağı getirmemize gerek yoktu ki.
Yetişiyorsun, görüyor musun bize?
Ah.
Boş.
Ne?
Vallahi yetiştiriyorsun bize. Elinle de şey etme, elini hem kıstırın, kaşığına et ha. Parmaklarını hem alır, Allah göstermesin.
Ters yapıyorsun elini İbrahim.
Ben sana, sana sol, sen sol elsin.
He, kaşığına yap annem, sakın elini sokma.
Ben sağ elim. Elim.
Tamam İbrahim kaşığına yap onu. Elini sokma ona.
Bugün hava bulanıktı la Serkan.
Hadi sen geçmemize.
Hava bu ne bileyim ben de anlamadım.
İyi değildi, sabahın iyiydi.
Soğudu.
He.
Rüzgarlı. Cemre havaya düştü.
Sabahın güneşe aldandım, ocak yaktım. İzleyicilerim de hep yazmışmış, yaz geldi gayrı elmas ocağın çıktığına göre diye.
Anne.
O da geri arkaya vurdu, yok.
Hadi.
Pişmedi.
Abim de hiç soyamadım anne.
Bugün ben aşağı ine çıka ine çıka yoruldum <laughs> arkadaşlar. İş gördüğümden değil de.
Abim size küçücük bakar anne.
Ocağa geçirmeyeyim diye şey ettim, habire yakacak yaktım orada.
Annem ki büyük çıktı.
Bir yönden iyi oldu. Kötü şeyler kalktı o garajda karton şoşu. Gitti. Kötü gözüküyordu garajımız.
Ama kalan iyi oldu. Şu köşeye atabilirim ben.
Bu ne? Senin baba. Ha.
Al annem içinden ya şeyse bilmiyorum derdi, böcüğü her şeysi olur.
Hadi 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 su atın.
Soysak atacak boş.
Soyulmuyor boş.
Annem size çok soğuyor vallahi.
İyi annene kolay soyulan denk geliyor demek.
Are.
Bize denk gelmiyor. Bak hele benimkine ben permatik yok mu? <laughs> Kazıyım ben bunu. <laughs> Şuna bak abi çıkmıyor vallahi.
Ezerim direkt ya. Bak anne ellemedim bak bak anne.
Bak hele Elmas. Ha.
Hmm, bir tane Serkan o cinsten birkaç tane de bana geldi.
Hmm. Buna bak adamım.
İlla yarışalım mı bak?
Bak hele pişmeyecek olsa büyükler pişmez.
Büyük çabuk pişer. Hah.
<laughs> Nasıl çirkin soymuşsun.
Soyulmuyor ki cındakladım ben onu. Bak şu kolay soyulur belli.
Hmm.
Yüzünden yumuşak.
Dur Ayhan.
Oh!
Sen bana ver oğlum, ben yaparım.
Gördün mü? Bak. En fazla beş sefer şey diyor, bitiyor.
Bak ben şöyle yapıyorum.
Hızlı.
Hah.
Şu ortaya atabilir misin?
Ha şu cinsi iyiymiş bunun cinsi. Bu da kolay sürüyor. Sert zannettim.
E benden sürtüyorum çıkar o.
Sen profesörsün kadar. Hani.
Buyurun hadi.
Ben kurban olurum ben sana. Vallahi bize bir adam daha çıktı. Görüyor musun işe yarayan?
Şunu sil Elmas.
Ne?
Elmas.
Eh.
Kaşıkları.
Şu ezdiklerin ha tamam ipkuş.
Hı, görüyor musun ip kuşumu?
Sana anlatan abinin şeyi anladım ipkuş.
Yavaş ama halımıza düşürüyorsun aşkım.
Ben düşünmüyorum ki abim attı ya ondan gitti o.
Orayı hep yalan.
<laughs> Yalan mı?
<laughs> Hemen abisi.
Kim yaptı ya abi?
Yapar.
Yapanı belli diyor zaten kendisine.
Serkan, unu hinci mi elesem ki sabahın mı elesem?
Hı-hı. Sen bilmiyorsun.
Sabahın.
Sabahın
Sabahın vallahi kimse olmaz yanında.
iyi mecbur yine gelecek.
Ne gelecek?
Bir yanıma biri.
Sebep?
Nasıl çıkaracağım oradan bura? Suyu paketi götür o zaman.
Sabahın. Niye oraya indirttin ya? Buraya çıkaraydın.
Orada yoğurum, orada üstünü örtüm.
Ha, sabah.
He, orada da gitsin zaten.
Hadi beyler.
Buraya iş getirmeyeyim.
Burada yoğuracak.
Orada.
Annen geldi.
Yok la. Aşağı evimizde.
Sebep?
Ne örsün burada yukarıda?
Niye kendini yoruyorsun? Makine var orada.
Onlar makine ince akşamdan saat on ikide yıkıyorlar.
Hı-hı.
Silip koyuyorlar. Sabah kuruyor.
E sen de götüre yoğuraydın.
Ben dediğimi anlamıyorum ki sen. Hinci ben bunu hinciden yoğurdum mu? Üçümüzünki de ne örür? Eşkil hamurlarımız. Ben sabahla yoğuracağım sekiz gibi.
Sekiz gibi derken?
Şimdi onlar yoğurdu mu?
on ikide yoğuracak daha.
Akşamına.
He.
Hı.
Ben sabah sekizde yoğuracağım. En son gideceğim. Çöreğimi alıp geleceğim.
Kaçta gelecek?
Çöreğimi oralara serince hamur oluyor. İyi olmuyor. Anladın mı?
Hı.
Siz yapana kadar ben bitirdim bile.
Onda hinci erkenden yoğursam bu sefer de eşkil hamurum. Eşki kokar. Mayası gelir.
Hani bizim bizim konuşmamız üzere şey koy, müzik.
Niye annem?
Hızlı yapın.
Yo oğlum böyle sohbetli. Ne güzel aile ortam. Bak babam da geldi.
İbrahim azıtır gelirim ben motoruna.
Hı?
Ne?
İbrahim azıtır gelirim ben motoruna.
Ne oğlum ne diyorsun sen?
<laughs> İnadım ona.
O şey fikirlerini bir unut. Saçmalama.
Alarmını azıtmış ya azıcık da.
Gıcık ama.
İnsana.
Ayhan ne demek istediğini anladım ben.
Ne dedin?
Ayhan'ı İbrahim'i ben motorumla getiririm hacı bazıdır giderim dedim.
Yo.
Ben,
Yemin et.
Kur'an gelecek öyle dedim.
ben yine gelirim.
Kur'an çarpsın öyle dedim ben.
Ben yine gelirim, ne var da?
Ben gelirim sen okuldan gelene de hiç kımıldama sen. Televizyonu aç bak. Bitiririm ben o zaman şeyi.
Sonra ödevini yaptır bak.
İbrahim'e bura azıtır giderim dedim.
Buraya azıtan ne yapabilir?
Zaten annenle ben Derman teyzem olacak. Üç kişi de sabahına erkenden yakarsak kalmaz akşama inşallah.
İlk annem bitirdi. İkinci babam.
Birinci.
Birinci ipuç.
Babam benden yarışacağım boş.
Yarışalım.
Aa. Zorlaştı biliyor musunuz? Siz çok atıyorsunuz ya. Şeyse.
Serttir aynı zamanda patatesler. Ondan olmuştur.
Direkt kesiyorum abi seninkini büyükleri.
Görüyor musun Serkan?
Ben onu.
Fatih abiden yirmi beş milyon aldığı milyon bir paket tıngır paket harçlıyor.
Ama o da bir tane versene biraz sen.
Şunu hurdacıdan aldım ya.
Hmm. Satsam beş lira verir.
He.
Hı.
Allah.
yirmi beş liraya satıyor bana. Nutiyapla kardeşim.
Annemin kumunu yedi liraya mı almış?
He, yetmiş liraya da geri satmış.
<laughs> Eskisi yedi lira, yenisi yetmiş lira.
<laughs>
<laughs> Sen alırken kilosunu <laughs> bir lira etmiyor, satarken herhalde kilosu on lira mı ediyor?
seksen beş lira mı?
Sonra da dedi ki gel de bak Hatice bacı kuyumun duruyor dediydi. Karın altından kazıdık hepsine ezmiş ezmiş koymuş.
Ya Nuti abla ne anlattı bana? Ben demeyi unuttum anneme bak diyeyim diyordum.
He.
Annesi altınını, yüzüğünü, parasını şeye saklar, zobanın içine. Kullanmadı şeyi, kışın.
Allah'ım.
Bunda zobayı da geri kurar, <laughs> hepsini yakar orada.
He.
<laughs> Daha diyorsun.
Ama. Ama bir şey olmamış ki altına.
Vallahi sararmış, şey etmiş.
<laughs> Kararmış mı?
Sararmış. Ha. Para <laughs> yanmış, altını sarar.
Serkan bir de öyle hurdacıya şey ipuç döküyorsun ha. Hep döktün anne.
Anne çok biriktiriyoruz ben ne yapayım?
Dur sen bir şey ben bastırım hadi.
Hadi sen bir çevir.
Çevir. Çevir. Serkan
He?
Hı.
öyle bir adam zobanın içine şey bozuk para koymuş da gitti ya hep.
Yakmış.
Televizyonda haberlerde.
İşte
Kafam ağrıdı.
alanın insafına kalmış bir şey.
Şey atıyorsunuz anne, ondan şey oluyor.
Hurdacı da tövbe vermez. <laughs>
Hı. Evet.
Binde biri çıkarsa verirse verir.
Bana nasıl ne kadar attık?
Ayhan sen de konuşsan keşke izleyicilerimize.
Abi sus sus gir.
Konuşmuyorsan kapat oğlum yeter.
Anne ne diyeyim, konuşuyor ya.
Tamam o zaman.
Ha. Hadi Ayhan kapat onu.
Bizim patatesimiz böyle devam edecek arkadaşlar bitene kadar.
Tabii ışıklar yapalım.
Ondan sonra bir çay koyacak ailece.
Oh diye içecek.
Poğaçalı çay yapacak keyfi.
Hı hı.
Evet dostlar. Aynen öyle yapacak.
Annemin dediğinden de.
Biz bir sonra dinlenelim.
Lütfi ablam bana geçen yazmış. Ben unuttum anneme demeye bak. Annem diyor kumunda ne var diyor. Benim annem de böyle böyle etmiş diyor. <laughs>
Anne herhalde yiyormuş burada.
Bilmiyorum.
Saniye ablanın yanındaymış.
Ha, selam olsun o zaman.
He. Hastaymışmış da yiyormuş herhalde. Allah şifa versin tüm hastalarımıza. Kurban olduğum Allah.
Amin.
Hastalık zor.
Bir tane büyük.
Herkeslere selam olsun sevgili takipçilerimiz.
Bitti mi anne? Şey. Azıcık büyük atın da.
Daha bitmedi.
Hı?
Azıcık büyük atın.
Ayhan kapatmaya <laughs> güveniyor herhalde.
Bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bu kimin elması? Senin mi Ayhan'ın mı?
Kanalımıza kalın.
Ayhan'ı mı?
Ha. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi
Abi.